Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alp Burhanoğlu. Bugün sizlerle beraber Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Efe var. Arkadaşlar bu arada Efe'nin de kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Her abone bir geçmiş olsun. <laughs> Olsun, ben abone istiyorum. <laughs> Dur kanka, ben daha oyuna başlamadım. Harita yüklüyorum. Tamam kanka. Aa, ben de oyuna girmedi ya. %99'da takıldı. Mobil veriden kullanıyorum oğlum. Lan dur lan, mobil veriyi aç kap. Ha tamam. Arkadaşlar. Ha, dur kanka. Sunucu bağlanıyor. Ha, sunucuya bağlanıyor. Kanka ya girmedi ki ben. Heh, başlıyor. A anormalisi. Heh, düzeldi. Her yer siyah. Ne oluyor? Ben bir daha Bed Wars videosu çekmeyeceğim. Çok kasıyor. Hangi... Kanka. Kanka bizim şeyi kapattınız mı? Yatağı. Kanka oğlum ben bir ara bir takımla girmiştim maça. Bir takım bulmuştum işte, onlarla maça girmiştim. Kırdınız. Dur kanka, dalmaya geliyorum. İki kişi kalmış zaten yeşillerden. Asarlar geliyor. Kanka. Kanka kör bu adam. Ne? Kanka arkamda sarı var. Beni görmemesi için. Kanka çok kasıyor. Ne? O maç hep kasıyor oyun.
Kanka ben bir daha şey yapmam. Çok kasıyor. Kanka benim şu an ping gibi gözüküyor mu? Bir daha mobizenle çekmek istemiyorum. Ay, ay. Ben burada yokum. Ben burada yokum. Kesinlikle beni umursamayın. Ben önemsiz bir NPC'yim. Beni umursamanıza gerek yok. Burada yokum. Ana varmışım lan. Ana. O adam hile. Adam bloktan vuruyor. Kanka adam hile. Kanka sarılara gitme, orada hile var. Sarılarda hile var kanka. Kanka adam 9 blok uzaktan vuruyor bildiğin. Benim olaylara bak. Kanka ping giriyor değil mi? Yok kanka bu. Ne oluyor? Acayip kasıyor arkadaşlar. Şimdi gözüküyor mu bilmiyorum. Ama hem Bed Wars hem Mobizen'den video hem de acayip. Ben burada yokum. Ben garip bir NPC'yim. Kanka ben sarılara gidiyorum ama. Dur lan buraya. Kanka sarı değilmiş lan bura. Kırmızıymış. Ben burayı sarı sanıyorum sabahtan beri. Oha hile hile. Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Yanıyorum. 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 Efe yardım. Efe yardım. Altın elmam mı var kanka benim? Kendiyle konuşan çocuk. Kanka ben yeşillerin base'de biriken altını alacağım.
Sizin boyunuz dosyalar dolmuş.
Oha, burada kaç tane birikmiş lan? Stack gibi ya iki taneymiş. Kanka bu zümrütler stack stack gibi gözüküyor. Kanka gelsene şuraya yol yap. Kanka gel şuraya yol yap. Kanka bizim base'de birikmişti. Kukla koy. Yürü git. Arkadaşlar bize çok noobsunuz falan demeyin. Kanka bana blok lazım. Bana 4 tane lazım. Tamam, dur bekle. Kanka, aynen. Oğlum 9 blok falan vuruyor. Kanka yeşillerin base'e git, oradaki demirleri al, bomba al gel. Eceliniz olacağım oğlum diyorsun yani. Kanka yanda FXBS diye biri öldü gibi Oha! Kanka biri bana Aa, kanka kırmızılar yeşillerdeki şeyleri aldı. Ne? Kanka dur bekle, ben desteklerden. Ne alayım kanka? Kanka alayım mı? Kanka. Beni kim öldürdü? Kanka bizim base'de adam var. Kanka demin beni biri öldürdü. 51 tane şeyim vardı. Kanka onunla mesela düşüyorsun ya, onu kullanıyorsun. O seni havaya fırlatıyor. Çizerek kurtulabilirsen. Kanka, ben ne alayım? Kanka ben bomba alayım mı?
Kanka ejderha kaydırma ne?
Bakalım o hissiyat.
Şey lazım. Kanka bize acilen 10 tane şey lazım. Heh. Kanka bomba alayım mı? Oyun gitti, oyun gitti. Kanka benim oyun gitti. Benim yerime bot oynuyor şu an. Kanka beni öldürüp şey yapsana. Eşyalarımı alsana bombayla. Kanka benim oyun gitti. O zaman ben videoyu kapatıyorum oğlum. 10 dakika olmuş. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada bu Efe'nin de kanalı artık. Ya daha 14 abone oluverirsiniz artık. Neyse bay bay.